Yine aynı şekildedir. İnkânet da'i, çağıran ise, şimdi şahsa bakıyor. İnkânet da'i, yemeğe davet eden, çağıran kişi eğer ise zalimen, zalim bir insandır, yemeğe çağırıyor. Sen de zulmünden korkarak gidiyorsun. Caiz değildir, yaptığın haramdır. Zalim bir insana yanında bulunmak, onun zulmüne destek olmaktır. Yaptığı işin doğru olduğunu kabullenmektir. Dolayısıyla onun yanına gidilmez, zalim ise. Ev mübtedian veya bidatçı birisi ise, bidatıyla beraber insanlara zarar veriyor. Sadece kendine değil, insanlara da zarar veriyor. Bu şekilde bidatçı olan birisinin yanına da ziyaretine de onun davetine icabet olunmaz. Ev fasikan veya fasık birisidir. Fasık kime deniyordu? Bir, günahları aşikar işleyene fasık denir. Günahları aşikar işleyene ne denir? Fasık denir. Bu bir tabiri tariflerden birisi budur. Günahları utanmadan, çekinmeden insanların gözü önünde apaçık yapabiliyor ise bu adam fasığın önde gidenidir. Dolayısıyla bu adamın davetine icabet edilmez. Bu gibi insanların etrafında maalesef bugün bir sürü ne var? Dal kavuklar vardır. Bunlar o kişinin yaptığı işin doğru olduğunu kabullenmesine sebep oluyor. Eğer biz Müslümanlar olarak tepki göstersek de bu yanlışları yapan kişilerin bulundukları yerlere gitmesek, onlar utanırlar, toplum içerisinde yaşamak zorunda oldukları için kendilerini düzeltirler. Ama maalesef bizim toplumumuzda bu şekilde olan insanlar daha çok itibar gördüğü için başkalarını da bu tarafa ne yapıyor? Sevk ediyor. Allah muhafaza eylesin. Toplumumuzu bu konuda hepimizi de ıslah eylesin diyoruz.